Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Türkiye'mizin farklı noktalarından kuyumculukla ilgili önemli değerleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Özellikle Diyarbakır'da hasır bilezik de çok önemli. Uzun yıllardır Diyarbakır'a özgü motifleriyle üretiliyor. Ama son günlerde Diyarbakır hasır bileziği ile ilgili küçük de olsa bir sıkıntı var. İleride daha da büyüyecek bir sıkıntı bu çünkü. Özellikle bu bileziği yapan usta bulunamıyor. Diyarbakır'a uzanacağız. Kuyumcu esnafımız Mehmet Yüksel yayınımızda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Selamlar. Selamlarımızı gönderiyoruz.
Merhabalar Mehmet Bey. Özellikle hemen soralım. Şu an itibariyle özellikle hasır bileziği ile ilgili usta sıkıntısı gündeme gelmiş. Neden kaynaklanıyor bu sıkıntı? Gerçekten şu an usta yok mu?
Evet, ne yazık ki Mustafa Bey, hani bu kültürümüzde yıllardır, bin yıldır devam eden ve insanlarımız çevre iller özellikle hasır bileziği hep ön planda tuttular. Yani çok böyle talep var ve hiç bugüne kadar de teknoloji karışımı olmadan yıllardır el emeği, göz nuruyla yapılan bir işlemdir. Yani hani onun nesilleri olarak tespitimize göre bugüne kadar 1000 yıldan fazla diye düşünebiliyoruz. Çünkü 5 nesil, 4 nesil tespit etmişiz bugüne kadar. Diyarbakır'da bu el emeğiyle, göz nuruyla üretilen bir hasır bileziği. Diyarbakır hasır bileziği. Evet. Yani dediğimiz gibi bu son zamanlarda yani siparişleri yetiştiremiyor. Çünkü ustalarımız bu konuda yetersiz, yetişmiyor. Yani bu bize sıkıntı yaratıyor ama buna karşılık da bizde çalışmalarımız var. İnşallah daha güzel bir, daha böyle üretimi yüksek bir şekilde çıkartmaya çalışacağız. Yani bunun için işte yatırımlar gerekiyor bazı bu sektörle ilgili. Tabii bunun da inşallah başaracağız. Bir kuyumcu sektörümüz diye Türkiye'de iyi bir şekilde hasır bilezik tanıtımı çalışacağız inşallah. Hani bu neden oldu onu anlatalım Mustafa Bey.
İsterseniz hemen Mehmet Bey şeyi sorayım. Tabii bileziği de bir görelim isterseniz. Sizin önünüzde var şu an bilezikler. Onları bize bir gösterirseniz, anlatırsanız nedir özelliği Diyarbakır hasırının?
Yani aslında Diyarbakır hasırı hani yapılışı Ve haftalarca üstündeki o çalışık sadece elle yapılıyor ve ateş kullanılıyor ve çekiç kullanılıyor. Bunların dışında yani her şey el emeği. Hiç teknoloji bunu karışmadı bu tarihe kadar. Ondan dolayı işte bu sıkıntılarımız var. Böyle bir özelliğimiz vardır abi. Bunu böyle anlatalım. Hani bizim yörenin çok böyle tutulan ve hatta Avrupa'ya kadar çok sipariş alıyoruz. Yani bütün esnaf arkadaşlarımız mutlaka siparişlerini Avrupa tarafından, yani buranın Türkler dışarıda kalıyor ya, onu hep isterler, hep sipariş olarak gönderirler. Talep var, talep var. Hani o talebe karşılık usta yetişmiyor. O bize sıkıntı yaratıyor. Biz üzülüyoruz. Yani hani Diyarbakır'a has olan yıllardır bir Diyarbakır hasırı ve emek harcamış. Bugün işte çırak yetişmiyor. Bu bize sıkıntı yaratıyor. İnşallah bunun da çalışması yapacağız. Hani bizim bu yörenin öyle bir kural yıllardır oluşturulmuş. Nasıl bir şey diyelim? Şu gösterdiğim hasır bileziği şu anahtar bölümüne böyle daha yakında böyle gösterelim. Şurada doğuda doğduğu güneş ve batıda batılı güneşi temsil ediyor şu anahtar kesimi. Bunu böyle ilk başta bunu anlatalım. Şu nenelerimiz, yani anneannelerimiz takar. En büyük ağır 150-200 gram arası, yani her annede bir Diyarbakırlı olarak mutlaka bulunur, yani hasır bileziği vardır. Ondan sonraki bir boyutu var. Üç boyut olarak çıkıyor sürekli. Şu da yani gelin yaş ortalaması 40-35 arası şu gösterdiğim en şeklinde ve kız asili dediğimiz, yani genç kızların taktığı daha ince ve böyle 40-50 gram. Yani diyelim ki bir kız, genç kız şunu takmaz abi. Bir anne bunu takmaz. Yani öyle bir model oluşmuş. Yıllardır bu böyle devam eder. Ve dediğimiz gibi abi bunun üzerinde çalışma yapıyoruz. Diyarbakır Kuyumcular Borsası projemiz vardır. Özellikle Diyarbakır Hasır Bileziğine ağırlık vereceğiz. Üretimi yükselteceğiz. Çırak yetiştireceğiz. Usta yetiştireceğiz. Bunun üzerinde bir birey olarak, bir esnaf olarak 25-30 yıldır ben bu meslekle uğraşıyorum. Ve bu beni rahatsız ediyor. Yani bizim geçmişimizde ve bugüne kadar yıllardır usta yetişiyordu Diyarbakır'da.
Ama şu an bakıyorum ki artık 4-5 ustamız kaldı. Bu artık bir yaştan sonra yani yeni nesil bunu bırakıldı yani. O bizi rahatsız ediyor. Bunun için de adımlarımız var, çalışmalarımız var. Kesinlikle bunu geliştireceğiz ve bunu Avrupa'ya kadar tanıtmaya çalışacağız inşallah.
Yani anladığım kadarıyla talep artıyor her gün hasır bileziği ama yapan usta sayısı azalıyor.
Talep çok yüksek. Talep yüksek. Yani bir hasırın yapılışı sadece el emeğiyle yapılıyor bu. Zaman istiyor. 4 gün, 5 gün en fazla yani bir haftaya kadar da bir hasır üzerinde çalışılıyor yani. Çok emek isteyen bir ürün yani ve çok sağlam. Yani bunu ömrü olarak 50 yıl, 40 yıla kadar da hiçbir şey olmadan yıllardır. Çünkü biz esnaf olarak bakıyoruz ki yani anneler getirdiği zaman anneanneler bakıyoruz ki yani bunu ne zaman aldın anne diyoruz. İşte ben bunu 40 yıl önce almışım ya da 50 yıl önce almışım diye tespit ediliyor ve yıllardır evde besliyor ve takılıyor. Bakıyoruz ki hiç kullanılmamış, o kadar sağlam ki yani çok sağlam bir şekilde yapıldığı için aslında hasır bileziği o yüzden tutuluyor. Yani Diyarbakır'a öz bir şey, Diyarbakır'a has bir şey ve o yüzden Diyarbakır hasırı deniliyor. Çevre illerde ve talep var. Yani o yüzden hani biz esnaf olarak, esnaf arkadaşlar olarak bunu siparişi verdiği zaman biz siparişimizi alır. İlk önce bir bileklik ölçüsünü veririz ve siparişini veririz içeriye. 4 yıl sonra o hasır bileziğimiz ustalarımız yetişir bize teslim eder. İşte gönül isterdi ki bunu günde saatler içinde daha böyle ustalarımız güzel bir ekiple, kalabalık bir ekiple bunu çıkartıp bütün esnafların isteğini karşılamak. Amacımız bu. İnşallah bunun da üzerinde işte çalışma yapmaya başlamışız ve daha güzel şeyler yapacağız inşallah.
Hı hı. Peki Mehmet Bey, 22 ayar olarak mı üretiliyor genellikle yoksa farklı ayarlarda üretilebiliyor mu?
Yani şöyle anlatalım. Hani bunlar 18 ayar olarak üretiliyor ve 22 ayar olarak üretiliyor. Bir de 21 ayar. Ama en son olarak şu son zamanlarda hep 22 ayar çıkıyor. Neden 18 ayar? 18 ayar daha altını milyem üzerinde daha sert olduğu için ve daha kullanışlı olduğu için 18 talebi de var tabii. Eğer ağır olarak gram olarak ağır olunca 22 ayar tavsiye ediyoruz. Diyelim ki 50-60 gram üzeri Bir şeyse biz 18 ayar tavsiye ediyoruz. Daha ince olsun, daha kullanışlı olsun anlamında biz tavsiye ederiz.
Hı hı. Mehmet Bey, peki şimdi orada bilezikler var. Siz çeşitlerinizi de bize gösterdiniz, anlattınız. Bir de fiyatlarını, yaklaşık fiyatlarını sizden öğrenebilir miyiz? Ne kadar mesela o gösterdiğiniz elinizdeki bilezikler?
Takriben söyleyebiliriz. 50 gramın şöyle çarpmak <laughs> lazım, bilmiyorum. 50 gram şu an 500'den çarptığı zaman tabii bunun el emeği vardır, işçilik de vardır. Her bir 5 gram, 6 gram işçilik alınıyor. Çünkü büyük bir emek var bu işte. Ondan dolayı düşün yani 515 milyardan başlar, yani 15 milyardan başlar. 20, 30 ve 40, 50 milyara kadar şu Diyarbakır hasırı bizde mevcut yani. Vatandaş talebi var ve alınıyor.
Mehmet Bey, şeyi de soralım. Genellikle Diyarbakır düğünlerinde Diyarbakır gelinleri genellikle bu bilezikleri mi talep ediyor, istiyor?
Kesinlikle bunu söyleyelim. Hani bir gelin istediği zaman, bir kız istediği zaman kesinlikle hasır bileziği vazgeçilmezdir. Onu isterler. Yani ben bir hasır bileziği, Diyarbakır hasır bileziği isterim. O yüzden hep talep var ve buna karşılık ustamız çok az. Yani şu an Diyarbakır'da 4-5 geçmez yani, onu söyleyeyim. Ve aslında en büyük tehlike bizi korkutan ve şu anki mevcut olan ustalarımız da eğer diyelim ki bir şey olsa başlarına bu meslek, yani bu şey Diyarbakır hasırı kaybetmeye mahkum durumda. Ondan dolayı biz de bunun önlemini almaya çalışıyoruz. Kesinlikle atölyeler hepsi bir araya getirip bu hasır bileziğimizin üzerinde çalışacağız ve çırak yetiştireceğiz, usta yetiştireceğiz. Yani biz esnaf olarak bunun çalışmasını başlatmışız. En yakın zamanda Diyarbakır Kuyumcular Borsası kurup ve Diyarbakır hasırı ağırlık vermek ve bütün üreticilerimizi bir noktada toplayıp burada çırak ve usta yetiştirmek. Amacımız bu. İnşallah bunu başarırız. Böyle yani düşündüğümüz gibi.
Hı hı. İnşallah bu çalışmanızda başarılı olursunuz. Söylediğiniz gibi Diyarbakır hasırı da çok önemli. Özellikle kuyumculuk kültürümüz açısından da Diyarbakır'ın da özellikle kuyumculuğumuza kattığı bir zenginlik. Benim sorularım bunlardı. Sizin eklemek istediğiniz var mıdır Mehmet Bey?
Teşekkür ederim. Hani şöyle belirtelim. Türkiye'miz çok zengin yani kültüründe her şekilde bakışa baktığın zaman büyük bir zenginlik vardır kültürle ilgili. Hani bunu bir kültür olarak kabul ediyoruz. Bu kültürümüzü kaybetmemek için yani biz nesil olarak şu anki bize üstümüze düşmüştür. Bizler de kesinlikle bunun çalışmasını yapacağız. Bu kültürümüzü, bu zenginliğimizi her ilimizde olduğu gibi Diyarbakır'ın has olan hasır bileziği üzerinde ne gerekiyorsa bizler bunun çalışmasını yapacağız ve bu yükselteceğiz. İnşallah daha böyle Türkiye genelinde sipariş alırız ve Avrupa'ya daha uzak doğu ülkelere de bunun satışını, siparişini alırız inşallah. Umuyoruz. Evet.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Söylediğimiz gibi bugün Diyarbakır'a uzandık. Diyarbakır'ımızda değerlerimizden bir tanesi hasır bilezik üretimi devam ediyor ama usta sıkıntısı da yaşanıyor. Ama bununla ilgili de Diyarbakırlı kuyumcularımızın projesi hazır. Önümüzdeki günlerde yeni çıraklar alınarak ustalar yetiştirilmeye devam edilecek. Özellikle bu konuyla ilgili de Diyarbakır'a uzandık. Değerli kuyumcumuz Sayın Mehmet Yüksel'le konuştuk. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.